Merhaba, Tasarım Rotası kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yine geri dönüşüm malzemeleriyle beraber bir süsleme yapacağız. Yine aynı süslemeden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ta için kullanılan kartonları, mukavvaları keserek bunlardan bir çiçek yapıp daha sonra aynı süslemeye devam edeceğiz. Kanalıma ilk defa rast geldiyseniz genellikle geri dönüşüm malzemeleri, geri dönüşüm ve rölyef, kabartma gibi şeylerle, videolarla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Evet, yumurta kolileriyle uğraşma fikri çok zaman, uzun zamandır aklımdaydı. Bu mukavvaları nasıl değerlendireceğimi düşünüyordum. Birkaç fikirden sonra ben de yapmaya karar verdim. Fakat benim yapmak istediğim şey e, mukavvanın daha çok e, farklı bir materyal gibi gözükmesini sağlamak olacak. Bunun için de yine aynı çiçek formunda keseceğim. E, kestiğim şekilleri bu şekilde gösteriyorum. Ama nasıl bir metalik hale getirdiğimi de boyalarla nasıl yaptığımı ayrıca göreceksiniz. Yine bu tür işlerle uğraşmayı sevenler için çok güzel bir fikir olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda hem geri dönüşüm oluyor hem de e, görsel olarak farklı bir hava katıyor. Evinizde başka başka yerlerde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz bununla bir tablo yapabilirsiniz. Ben bir tablo yapmayı da düşünüyorum bu arada. Yine onu da paylaşacağım. Bir şekilde bu da bir çeşit e, kabartma işleminin yaptığı, geri dönüşümle kabartma işleminin yapıldığı bir e, çalışma olduğunu düşünüyorum. Yine çocuklarla yapılırsa da çok eğlenceli bir aktivite olabilir. Gördüğünüz gibi çiçek şeklinde kestiğim kartonları e, bakır tonları elde etmek için e, bu hobi boyalarından olan bakır tonlarını e, kullanarak böyle sünger yardımıyla boyadım. Ben bakır tonu elde etmek için birkaç gölgelendirme için birkaç ton bir arada kullandım. E, böylece e, daha böyle havalı, daha böyle gösterişli bir hale gelebildi. E, tek renkte kullanabilirsiniz. Ben e, ön ve arkasında da boyadım. Çünkü e, doku verdiğimiz zaman çiçeğin iç tarafı da görünecek. Göründüğü zaman da orada ahşap e, ya da böyle doğal bir malzeme yerine böyle daha metalik havası vermesi için ben oralarda boyadım. Yine bu şekilde yapıştırıyorum silikonla. Yaprakları iç içe gelecek şekilde yapıştırdıktan sonra bir çiçek havası veriyoruz. Yaptığımız çiçeğin katmanlarını isteğe göre değiştirebiliriz. Daha, daha küçük çiçekler yapabiliriz. Gül şeklinde de çevirebiliriz. İsterseniz böyle daha kabarık bir hale de sokabilirsiniz. Ben biraz daha yapacağım boyuta göre hepsini standart yapmaya çalıştım. Eşit yapmaya çalıştım ama kullanacağımız yerde, süsleme için kullanacağımız yere göre bunu katmanlarını değiştirebilirsiniz.
Evet, yaptığımız çiçekleri montelemek için ise soğuk silikon kullanıyorum. Ee, uzun süre e, kalabilmesi için ve daha sağlıklı olabilmesi için soğuk silikon her zaman daha önceliklidir. Ee, özellikle aynaları süslemede, kenarları süslemede, kenar çizgilerini kapatmak için bu motifleri kullanacağım. Kullandığım motifleri de e, silikon, soğuk silikon yardımıyla yapıştırdığımda uzun süre aynı yerde kalabileceğini düşünüyorum. İşte sonuç bu. Ee, bu şekilde tek sıra yaptım. İsterseniz çift sırada kullanabilirsiniz siz. Ben bu şekilde değerlendirmeyi uygun gördüm kendimce. Son hali bu şekilde. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.